İslam dünyası için en değerli gecelerden biri olarak belirtilen Kadir Gecesi Düzce'de de huzur içinde geçti. Bin aydan daha hayırlı gece olarak belirtilen ve Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece olan Kadir Gecesi'nde vatandaşlar ibadet için camilere akın etti. Düzce Belediyesi de Kadir Gecesi'nde vatandaşların yanındaydı. Düzce Belediyesi 20 farklı camide binlerce paket akide şekeri lokma tatlısı ikram etti. Teravih namazı sonrası Başkan Faruk Özlü vatandaşların Kadir Gecesi'ni kutlayarak cemaate ikramda bulundu. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Kadir gecemiz mübarek olsun. すいません。<music> <music> Allah mübarek olsun Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Hayırlınız Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Size başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun İyi çalışın inşallah. Sağ olun. E, Allah, e, Allah, e, Allah sağ olun e, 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 e. İyi çalışın. Abi e, Allah razı olsun. Dua edin. Biz de razı olacağız. Hep dua ederiz. Evet evet. Hep dua ederiz. Allah razı olsun abi. Sayın başkanım.